Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Trader Monarus. Bugün haftalık piyasa bakalım hep beraber. Ben de daha bakmadım. Yine beraber bakalım diye. Şimdi hemen hızlıca bakalım. D X Y'de zaten aylık piyasamız belliydi. Aylıkta high'lar bekliyorduk. Fiyat buradaki likidite temizleyip içeride kapattığı için bu, bu ayda hala aynı ay, ayın içinde olduğumuz için beklentim tepeler. Haftalık piyasa bizi yanıltan bir şey yok. Hedef ayımız burası. Haftalıkta. Hemen şöyle yazalım. Haftalıkta hedef bölgemiz burası. Kaybetmesini istemeyeceğimiz bölgemiz de burası. Likidite temizliği yapabilir ama kaybetmesini istemiyoruz. Haftalık piyasamız belli. Hemen hızlıca günlüğe bakalım. Günlük piyasamız bullish. Fiyat bu şekilde kapatmış. Şimdi öncelikle neler bekleyebiliriz dolar endeksinde? Fiyat şu şekilde pazartesi yani yarın gelip burayı alıp bu şekilde bir hareket yaparsa buralardan tepelere doğru long bakabiliriz. Veya belki buradaki fitil biraz daha derinleşir. Şu bölgelere gelir. Buradaki likidite temizleyip altında kapatmadığı sürece sıkıntımız yok. Buraya ge-, gelir temizler. Burada bize bir entry verir. dört saatte gireriz. Buralara kadar, buralara kadar sürmeye devam ederiz. <clears throat> Hemen bir Euro'ya bakalım. Hızlıca. Euro'nun da aylıkta bir işiz. Hedefimiz aşağılar. İlk, ilk hedef bölgemiz geldi. Zaten fiyatta geldi. Eğer bu ayki kapanış buranın altında olursa hiçbir sıkıntımız yok. Aşağılara doğru sürmeye devam ederiz. Şu anlık hala bir işiz. Haftalık baktığımız zaman fiyat önceki iki haftanın altında kapanış yaptı. Artık bizim haftalık piyasamız hala bir şekilde devam ediyor. Korunmasını beklediğimiz ay burası. Hedef olarak beklediğimiz yapı ise burası. Burada da beklentim low'ların hedef olması. <clears throat> Hemen, hem, hemen bir günlük bakalım. Ne alemdeyiz diye. Şöyle iki gün üç güne bir bakalım hızlıca. Hepsinde bir işiz. Şimdi günlük baktığımız zaman bu da aynı dolar endeksinde olduğu gibi. Burası bir key level. Baktığımız zaman şöyle bir key level'ımız var. Burada da var aynı şekilde. Günlükte fiyat ne yapabilir? Hemen hızlıca bakalım. Günlükte şu bölgemizi likit olarak kullanabilir. Burada da yine dolar endeksiyle benzer şekilde fiyatımız gelir buranın likiditesini alır. Buralardan aşağı doğru devam eder. Likiditesini alması da bize bir dört saatlikte yapı verirse izleyip bakarız. Ama bence buraları alıp inmesi daha makul gibi. Onu da yarın fiyat hareketine bakarak ne olup ne olmayacağını anlayacağız. Ama bence Hedefimiz aşağılar. Uygun noktalardan kendi modelinize göre short bakmanız daha mantıklı. Bunu da bu şekilde belirledik. Bias'ımız her türlü bias zaten. Günlük kapanışımız var. Haftalık kapanışımız var. Aylık yapımız bir iş. Hızlıca hemen devam ediyorum. Haftalık biasları artık biraz daha hızlandırılmış şekilde yapacağım. Talepler öyle geldi. Şimdi bunun da aylığı bir iş aynı şekilde G B P'de. Hedef bölgemiz buralar. Bu çok dağılmış. Şöyle bir şunları hemen hızlıca kaldıralım. Şimdi haftalıkta baktığımız zaman fiyat ne yapmış? Gelmiş burada kendinden önceki haftaların likiditesini temiz temizlemiş, içer, içeride de kapatmış. Ama bizim dolar endeksiyle Euro'daki bias'ımız benzer olduğu için, yani şey, dolar endeksinde yükseliş bekliyoruz. Euro'da düşüş bekliyorsak G B P'de long beklemek çok mantıklı değil. Buralarda anca şöyle long bakılabilir. Reversal beklentiniz varsa longları G B P'de, shortları Euro'da bakabilirsiniz. Ama, ama bence G B P'de aynı şekilde bir iş devam edeceğiz. Şimdi günlükte bakalım. Bunun günlükte de bir geri çekilmesi mevcut Euro'ya kıyasla. Bunlar yani yarın için bahsediyorum. Yani aslında videoyu bugün şey, gece çek çektiğim için bugün. G B P'de buraları temizleyip düşmesi daha mantıklı bence. Bunda da yine aynı şekilde bence low'lar hedef şeklinde devam edecek. Belki sadece G B P'nin geri çekilmesi bir, bir tık daha şey bullish olur Euro'ya kıyasla. Ama bence hedef olarak aşağılar aynı şekilde devam. Hemen bir de buna da bakalım hızlıca. Bu ne yapmış? Ondan sonra da altınla kriptoya bakıp bitirelim. Şimdi aylıkta yapımız yok. Hala fiyat devam ediyor. Bullish beklentimiz vardı. Fiyat geldi, low temizledi. Haftalık bakalım. Fiyatımız haftalıkta net bir şekilde bir iş kapattı. <clears throat> Korunmasını beklediğimiz sayımız burası. Hedef olmasını beklediğimiz yapımız burada. Hemen günlüğe bakıyorum. Haftalık bir işteyiz. Şunları şöyle bir çizelim. Yarın benim de gözümün altında olsun. Burası neymiş? Şunu da silelim. Şimdi günlükte buna baktığımız zaman tamamen yapımız bir, bir zaten. Fiyatta, fiyatta istediğiniz makul yerlerden shortlamak mantıklı. Onun dışında farklı bir şey yapmanızın pek bir manası yok. N Z D'ye devam ediyorum. Veya hatta bugün hızlı anlatıyorum. Hemen N Z D'ye de bakalım hızlıca. Fiyat haftalıkta bir iş kendinden bir önceki mumun altında kapatmış. Şöyle hedef bölgemiz low.
Fiyatımız tamamen günlükte low'lar verdiği sürece biz de onlarla birlikte shortlamaya devam edeceğiz. Aylık biasımız da <clears throat> buralarda zaten shorttu. Aylık bias short. Sonraki aydan baktığınız gibi aşağılara da, aşağılara short şeklinde de devam etmiş parite. <clears throat> Haftalığımız bir iş, günlüğümüz de bir iş. Yani buralar tamamen aslında yapmanız gereken şey yavaş yavaş zayıflık verdiği zaman pariteleri shortlamak. Geri çekilirse key level'ları belirleyin. N Z D mesela buralara kadar çıkarsa buralardan shortlamak daha mantıklı. Mantıklı. Yine bize tabi günlükte yapılarımız verirse, tabi bize yine günlükte bu şekilde yapılar verirse shortlamalara devam ederiz. Şimdi altına bakalım hızlıca. A-, altın bu hafta ne yaptı? Şunları bir sileyim. Haftalığımız bullish. Yine hiçbir sıkıntı yok. Fiyat burayı kaybedene kadar bizim bullish bakış açımızda hiçbir sorun yok. Şöyle şunu da çekelim. Fiyatımız haftalık hala bullish devam ediyor. Bir üç günlük bakalım, iki günlük bakalım. Tepe alım yok. iki günlükte bir tepe alım var. Günlükte bir bir hareket var. Şimdi fiyat kendinden önceki günün altında kapattı. Şu mumda içeride inside kaldı. Buralardan neler beklenebilir? Fiyatın yavaş yavaş aşağı doğru salması beklenebilir. Ön, pazartesi günü için. Eğer aşağı doğru salmazsa bize dört saatte bir konfirme vermezse yukarılara tekrardan devam eder. Ama hani şu anlık günlük görüntüde bize dört saatlik bir zayıflık verdiği zaman ilk hedef burası olacak şekilde shortlamak bence mantıklı. Belki bu hafta haftalıkta buralara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Görmezsek de zaten günlük flow'da fiyat çıktığı zaman biz de fiyatla beraber çıkmaya devam ederiz. Bizim için hiçbir sorun yok. Çünkü şu an fiyatımız çok güçlü. İlk zayıflıkta shortlamanın pek bir mantığı yok. Haftalıkta biraz daha minik minik zayıflıklar geldikten sonra bunu kesin short almak daha mantıklı. Çünkü bakınca burada sürekli fake atıyor fiyat. Fake konsolide. Fake bir düşüş. İçeride kapanış devam. Fake devam. Bunu sürekli yaptığı için buralarda konfirmesi işlem almanızın çok manası yok. Hatta izlemek daha mantıklı. Ama tabii hani şu anki görüntüye baktığım zaman beklentim biraz da biraz daha aşağılara salması. Hemen bir de bir Japon yenine bakalım. Bu aylıkta zaten hedefine geldi fiyat. Haftalık baktığım zaman Bullish'im. Ama şahsen buna kısa vadede kısa vadede bearish bakıyorum açıkçası, fikrimi sorarsanız. Şunları hemen şöyle yapalım. Buna benim Japon yeninde kısa vade beklentim bir çıtır bearish. Tabi ama yukarılara da devam edebilir. Çünkü dolar endeksindeki biasımız bullish olduğu için Japon yeninde short bakmak çok mantıklı bir iş değil. Bu yüzden burada ne yapabilirdim? Fiyat gelir, buradaki likiditeyi temizler. Ondan sonra buralara kadar long bakarım. Ama buranın altında bir kapanış daha fiyat yaparsa artık ben buralara doğru shortlamaya devam ederim. Buna bakarız. Şimdi gelelim kriptoya. Kriptoda sert bir düşüş oldu. Çok içeride kalmış, büyük zararları olanlar varsa şimdiden geçmiş olsun. Ha- haftalık haftalıkta biasımız bullish. Bir sorun yok. Fiyattan haftalık kapanış yapmasına da tam iki saat kaldı. Şu anda buranın üstünde fiyat kapattığı zaman artık buralardan çıtır çıtır longlar bakılabilir. Haftalıkta biasımız bearish'e evrilmekten kurtuluyor. Eğer buranın altını kapatsaydı bearish'e evril, evrilecekti. Shortlara bakmaya daha fazla dikkat edecektim. Ama şu an böyle bir kapanış fiyata bence bullish hareketler sergiler ama bu kadar geniş bir mumda fiyat hemen hızlı hızlı çıkacağını düşünmüyorum. Muhtemelen şöyle bir konsolide yapar. Bu konsolide fiyat takıl, takılırken low likiditelerini temizledikten sonra kuvvetli bir hareketle birlikte tekrardan yeni A T H seviyelerine kadar fiyatı taşıyabiliriz. Ama tabii her şey bu hafta belli edecek ki, ki belki bu hafta bile değil. Bu, bu ay bitene kadar fiyat böyle konsolide şekilde takılabilir. Aylık baktığımız zaman aslında fiyat burada zaten şöyle bir bir aylıkta wick bırakmıştı. Bunun hedefine geldi. Hedefini temizleyip yukarılara devam etti. Zaten bunu aylık baktığın zaman hedef olarak buraları bekliyorduk. Kripto yayınında veya anlattığım videoların birinde bahsediyordum burada. Zaten Kick yayınlarına katılırsanız hafta içleri iki gün, üç gün yapıyoruz. Hem hem haftalık bias olsun hem güncel bias olsun, on, onlara bakıyoruz. Kripto tarafında bir short pozisyon bekliyordum ama ben işlem işlem almadım. Sadece bir zayıflık gördüğümü söylemiştim. Şansımıza tahminimiz tuttu ve yürüdü. Sonuçta trade tahmin işi. Sadece tahminin karlılığını ve daha fazla win rate şekilde tutmasını sağlıyoruz biz kendimize sistem geliştirerek. Şimdi haftalıkta söylediğim gibi Buranın üstünde de kapatması gayet makul. Bullish emareler. Ama tabii böyle bir kapanış ne yapılacağı belli olmaz. Muhtemelen biraz konsolide takılır. Sonra da yukarı vururlar. Aylık aylıkta da çünkü likidite bölgesini aldı. Günlük şimdi biz fiyata günlükte ne yapabiliriz? Aslında buranın üstünde kapatması en safe şekli ama şu an fiyat buradaki iç yapıda sıkıştığı için biz de yapının iç kısmına bakarak, yani direkt internal yapıya bakarak burada buranın üstünde kapattıktan sonra <clears throat> şöyle yeni high'lar beklentisiyle longlamalara devam edebiliriz. Fakat fiyat bir, birkaç gün içinde buralara konsolide yapmaya başlarsa çok fazla buralardan long işleme dahil olmak istemem. Sadece haftalık ve günlük bias uyumuyla birlikte haftalık bias da buranın üstte kapanınca bullish bir beklentiyle günlükte fiyat C R T yapıları yaparsa günlük swing longlar almaya başlarım. Yani direkt Bitcoin dışında zaten başka bir şeye bakmama gerek yok. Çoğu aynı zaten. Burada şu an önemli olan Bitcoin. Onun dışında da hafta içi yine istek geldiği zaman bakarız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu haftalık biasım bu kadar da. Birazcık hızlı hızlı bir şekilde yapmaya çalıştım. Çok zamanınızı almamak için. Kick yayınlarımı da beklerim. Telegram'a katılıp takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri oradan paylaşıyorum. Teşekkürler.